<clears throat> Mer okay. Merhaba. <chuckles>
Merhaba. Hoş geldin.
Nasılsın bugün? Hoş buldum.
Çok çok iyiyim. Sen nasılsın?
Oo, aslında çok heyecanlıyım, çok mutluyum bugün. <chuckles>
Aa, neden?
Yani bol bol sebepleri var aslında. Birinci, çünkü seninle konuşuyorum her zamanki gibi.
<chuckles>
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Rica ederim ama vallahi yemin ederim öyle. Yani çünkü seni çok seviyorum zaten.
Allah.
Şimdi ikinci, çünkü bugün yani Polyglot konferansta Türkçe öğretiyordum. Yani çünkü birkaç yani başlangıç vardı.
Hı.
İşte onlara bu dersi verdim. Ders kitabı İstanbul kullandım. Ve orası yani dediğim ki gibi yani ne yaptım? Yani her şey açık ediyordum. Ondan sonra onlar dedim ki tamam yani şimdi siz yani pratik yapabilirsiniz. Yani bu konuşu pratik yapabilirsiniz. Ondan sonra her şeyi düzeltiyordum vesaire vesaire. Yani çok güzel oldu aslında ve çok eğlenceli oldu aslında. Yani. <laughs> Yani.
Kimler vardı? Mesela hangi ülkeden insanlar vardı?
Polonya'dan vardı, ondan sonra Amerika'dan vardı, ondan sonra İspanya'dan vardı, ondan sonra İran'dan vardı. Yani farklı ülke oldu aslında.
Okey. Bu daha sonra videoya yayınlayabilecekler mi o videoyu? Verdiğin videoyu?
Tabii, tabii, tabii olacak yani çünkü Polyglot Konferansı yönetici Richard Simcott yani en ünlü bir polyglot yani bu video yapacak ve gönderecek yani YouTube'e paylaşacak. Evet.
Okey.
Evet, o yüzden çok mutluyum.
İşte ben de mutlu olurum inşallah seyrettiğim zaman seninle bir kez daha gurur duyarım.
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Ondan sonra yani bu video yani gayet iyi oldu ve madem öyle oldu, ben nasıl kutladım yani biliyor musun?
Ne yaptın? Nasıl kutladın?
<chuckles> Yani Türk şiiri yazarak kutladım aslında.
Oo,
Aha.
neler yazdın?
Benim en sevdiğim yani dilimi hakkında, yani İspanyolca hakkında. <laughs>
Dinlemek isterim.
Tamam, tamam, olur. <clears throat> Okey, İspanyolca. İspanyolca sadece bir yabancı dil değil. Evet arkadaşlarım, İspanyolca çok değerlidir. Neden bu kadar değerlidir? Çünkü ilk dinlediğimde kulaklarıma çok hoşuma gitti. Sadece biraz değildi. Bunu daha çok dinleyince daha çok mutlu ediyordum. Sanki biraz deli oluyordum. Sanki biraz aşık oluyordum.
Evet.
Çünkü hep dinlemek istiyordum. Tekrar etmek istiyordum. Çünkü aklım önünde kaldı. Ruhum önünde kaldı. Kalbim önünde kaldı. İşte o yüzden aktörleri seve seve izliyordum. Onları taklit ediyordum. Hatta her bölümü sadece tek bir kere izlemiyordum. İki kez izliyordum. Neden tekrar et izliyorsun? Bence zaman kaybediyorsun. İşte anneciğim sıklıkla bu soruları soruyordu. Çok tekrar ediyordu. Ama maalesef ona tek bir şey aklısı gelmedi. Ne aklısı gelmedi? Ben aslında vaktimi kaybetmiyordum. Tam aksine çok etkili bir şekilde vaktimi geçiriyordum. Çünkü ben İspanyolcayı dinleyerek, dizileri seyrederek çok zevk alıyordum ve o yüzden İspanyolca öğrenmek zor değildi. <laughs> Bitmedim zaten ama teşekkürler. <laughs> Bu yüzden ne oldu? Aslında çok hızlı bir şekilde öğreniyordum. O kadar ki ben birkaç sene sonra İspanyolca konuşmak başladım. Fakat ona hiç farkında olmadım. Lakin benim yerinde diğer insanlar fark etti. Kim fark etti? Mesela abim fark etti. Annem ve babam fark etti. O yüzden ne oldu? Annem bana çok güzel bir şey teklif etti. Dolayısıyla iyi bir soru sordu bana. Neden internet kullanmıyorsun? Neden ana dilin insanlara aramıyorsun? Ben bu vakitte cevap vermedim. Sadece düşünüyordum ve susuyordum. Birkaç sonra, birkaç gün sonra ne oldu? Çok düşünmekten sonra Bir karar verdim ve kendime söz verdim. Ben de onların gibi çok güzel bir şekilde, çok nazik bir şekilde, çok tatlı bir şekilde, çok şirin bir şekilde ve çok melodik bir şekilde. İşte ben de öyle telaffuz edeceğim, öyle konuşacağım. İşte sadece bu istiyordum. Bu benim hayalimdi. Rüyamda bunu görüyordum. Dolayısıyla hemen her şeyi hatırladım. Özellikle annemin sözleri hatırladım. Ben utangaç olmama rağmen annemin sözleri dinledim. Hemen ana dili insanlara arıyordum. Önceki İspanyalı insanlarla konuşmak çok istedim. Ama şanssızdım. Neden şanssızdım? Çünkü onlar yardım etmek hiç istemiyordu. Benimle konuşmak hiç istemiyordu. Bunu hiç anlamıyordum. Çok üzülüyordum. Anneme hemen şikayet verdim ve o bana çok güzel tavsiye verdi. Eğer onlar sana yardım etmek hiç istemiyorlar, eğer onlar bu kadar kibarsız, o yüzden onlara hiç arama. Onların yerinde Latin Amerikanlara aramalısın. Latin Amerikanlara konuşmalısın. Eminim daha iyi olacak. Onlar seninle konuşacak ve çok yardımcı olacak. Tekrar et, ben bu tavsiyeyi dinledim. Latin Amerikanlara aramak başladım. Hemen buldum. Onlarla sabırsızlıkla sohbet etmek başladım. Onlarla konuşmak çok mutlu hissediyordum. Çünkü onlar çok pozitiftir, çok neşelidir, çok sevimlidir. Aynı zamanda onlar sana hep yardım ediyorlar, hatalarını düzeltiyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Önceki seni dinliyorlar ama çok dikkatli dinliyorlar. Sonra hatalarını yazıyorlar, açıklıyorlar ama çok tatlı bir şekilde, çok yaratıcı bir şekilde. Hatta onlar şaka yapıyorlar. Çünkü seni mutlu görmek çok istiyorlar. İşte bu şekilde onlar sana motivasyonu veriyorlar. Kötü sözleri nadiren kullanıyorlar. Ve sana aşk veriyorlar.
Dolayısıyla onlarla çok çalıştım. Sadece 1, 2, 3 gün değil, her gün çalışıyordum. Bol pratik yapıyordum. Tek bir becerisi pratik yapmadım. Aslında her şey pratik yapıyordum. Neden biliyor musun? Onların için. Çünkü onlar gerçekten harika, mükemmel bir şekilde öğretiyorlar. O kadar iyi öğretiyorlar ki sen her şey ömrüne kadar aklında kalacaksın. <clears throat> Ondan sonra onlarla İngilizce, İspanyolca çalışarak İspanyolcayı daha çok seviyordum. Bu yüzden hiç bırakmadım. Çünkü bu dil benim ruhumdur, benim mutluluğumdur. Sonuç nedir? İspanyolca o kadar öğrendim ki İspanyolca benim ikinci ana dilim gibi oldu. Dolayısıyla İspanyolca öğretmeni oldum. İşte bu vakitte en mutlu bir kız oldum. <laughs>
Seni kutluyorum ve alkışlıyorum. Gerçekten çok içten okudun o şiiri. İspanyolcanın öğrenme sürecini şiirinde de belirttiğin gibi çok melankolik bir şekilde okudun. Çok etkilendim. Çok hoşuma gitti. Seni tekrar tekrar kutluyorum ve seninle gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Teşekkür ederim.
İnşallah daha çok, daha çok yazacağım yani şiir.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet. Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Bu sohbet çok hoşuma gitti.
Ben teşekkür ederim. Benim de. Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ ol.
Evet.